Dostlarım, yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Franco dayımızı aldık ve şov yapmayı düşünüyoruz ama 4 tank artı bir büyücü girmiş gibi olduk. Tamam, Baraz orada. Şu an hemen her bir şekilde oğlum üçümüz adama ulti atmayak lan. Ama yapacak bir şey yok. Bunu galiba kesemeyeceğiz bu kadar tank olduğumuz için. Yani şu an Vale'i öne geçirip tüm killleri Vale'in almasını sağlayacağız. Amacımız bu zaten. Ama sen o öyle artistik yapma kanka. Ben şuradan herhangi bir sorun olmasın diye Harley Vale'e sorun çıkartmasın diye. Harley. Güzel. Lan sal adamı. Zilong pozisyon arıyor bu arada. Yine bizim Müsleyin Jort 4 tankla böyle oluyormuş demek ki. Kaldırdın mı sen onu abi? Adamsın. Kilimizi aldık. Evet. Evet, evet, evet. Zilong gerçekten orman dönmeyi iyi yapıyor bu arada. Hemen kaplumbağasını zamanlamasıyla alıyor. Ama sana sekerse kankam sıkıntı. Kusura bakma, kill bende kaldığını düşündüm bir an. Onu al. Yut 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 yut. Oraya vurma kanka. Geriye vursaydın. Neyse. Gitme. Çok güzel. Maalesef Harley koruyamadık. Başaramadık usta. Vur. Fiskemiz araya gitmesin. Güzel. Şöyle ayazımızı çıkalım. Kim o, Barat mı? Salın la adamı. Şöyle arkaya doğru Akdeniz kaplumbağasını mı vurdu? Alın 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 alın. <laughs> 4 tank güzel oluyor da ölmemem lazım. Ben bir geri çıkayım. Evet, 1-0-7 gibi güzel bir skorla devam ediyoruz arkadaşlar. Maç gayet güzel. Seri hızlı bir şekilde geçiyor ama bu filmin sonunda yanan biz olacağız gibi geliyor bana. <laughs> Çünkü 4 tankla nereye kadar? Vale'i korumamız lazım. Karşıda da Harley gibi tehlikeli bir çar var. Aslında onun önünü kıstığımız zaman bu maçı alırız rahat. Oo kanka, kimde kalırsa o. Geliyor Zilong ama.
Hadi hamle yap. Şu an açık hedef takım. Sen nereye? Veil at ulan şu şeylerini. Kankam nereye götürüyor adamları? Gözüne kurban oldu. Aa Layla gel buraya. Sallan. Layla'yı keseriz bu arada. Vur la. La Barat. Sayın Ormancım. Sayın Ormancım gör burayı. Sayın Ormancım. Görür müsünüz burayı artık? Efendim. Neyse mecbur. Base atacağız. Akai Fidim dedi arkadaşlar bu arada maç başı. Onun için hepsi tank aldı. Diğeri de arkadaşıydı galiba. Bu hikaye böyle başladı. Yine kesin kaplumbağa da şey. Hadi tik. Evet. Hello. Neyse orayı. Gel Amo. Güzel. Amon'u aradan çıkartırsak güzel olur. Uf. Ultinde var mıydı kanka da Layla'dan korkulur. Layla'dan korkulur. Bu ultisini yememem lazım. Layla devam edersen ölürsün. Hadi bir tur daha bastıralım. Oo. Bu kill bende kalmalıydı ya. Devam et, devam et, devam et. Neyse. Arada kaldık. <clears throat> Nazar boncuğumuz olsun. Karşıda kimler önde? Benim şu ayakkabımı değiştirmem lazım dostlarım artık. Bildiğiniz üzere. Hangisini alsam onu şey yapamadım da. Ama Layla fena vuruyor ya. Layla için arkadaşlar şu botları alalım. Farmda yine kafa kafayayız. Ve ne kadar kill alsa da onun bir Zhonya'ya ihtiyacı var. Oyunda alımımız çok sıkıntılı.
Buraya Barat mı geliyor? Hadi Barat devam et. Lloyd. Çok güzel. Amon devam ediyorsun bak bana. Kaçtı. Evet, bu maçı bayağı bir
Düşman katledildi.
tik dostum, hadi. Koş. Koş. Koş o göbeği erit.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Amon da şuradan sıktırırsak kanka ürkütme. Şuradan bir yerden Amon geçebilir. Gelin size Amon alacağım. Gelin buraya. Amon bende. <clears throat> Amon da yok oldu. Devam.
Takımın bir kule yıktı.
Veil çok önde durma kankam. Şöyle.